Evet arkadaşlar, bugün uzun zaman önce çekeceğini söyledim ama çekemediğim bir oyunu çekeceğim. Five Nights at Freddy's. Neyse, hemen videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Bu oyunu uzun zamandır oynayacağımı söylüyordum. Ve bunu da ona da epey bir like gelmişti bunu oynayacağımı söylediğim zaman duyuru videosunda. Aslında onu duyuru değil, yeni oyun diye bir tane video çekmiştim. Neyse, şimdi oyunu çekmeye başlıyorum. Uzun zaman geçti. Ee, hem zaten yaz tatiline girdik. Yaz tatiline girdiğimiz için artık daha çok şey yapabiliriz. Daha çok video çekebiliriz. Ee, çok konuşmadan hemen new game diyerek başlayalım oyuna. Yukarıdaki yazılarda blah blah falan yazıyor, fark ettiniz mi? Ve evet, başladık.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Hmm.
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. Uh, you'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
seksen yedinci sırrından mı bahsediyor?
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Saat ne ara iki oldu lan?
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night. Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too. But then there was the bite of eighty-seven. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Oha, Bonnie. Ha.
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without a costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Şimdi nerede? Anlamı sen ne ara geldin?
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Saat üç olmuş mu? Neyse ne kadar kamera Acaba
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
gidecek misin?
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, the first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
Hala or kapının önünden çekil bari.
All right, good night.
Evet. Orada olduğunu biliyorum. Görebiliyorum gördüğünü. Tamam. Şimdi nerede? Tamam. Oha daha kıpırdamadı. Saat beş mi? Ve kardeşim de geldi. Şu anda yanımda. Kardeşim de yanıma geldi. Epey ses çıkardı. Saat altı oldu. Ve kardeşim gitti. Evet, başlıyoruz. Ne oldu be çocuklar?
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. Uh, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Evet.
Uh,
Bunu zaten dört kere dinledim. Bu arada bu benim bu videoyu dördüncü veya beşinci çekişim, haberiniz olsun. Çok gıcık oldum yani artık. Aşırı sinirliyim. Foxy yavaş. Bu üçlü. Bermuda şeytan üçgeni. Bermuda şeytan üçgeni bozuldu. Ama Bermuda şeytan üçgeni geri geldi. Ama bu sefer daha farklı. Burada. Evet. Şöyle hızlıca kameralara geçeyim ki biraz gerilimli olsun.
Niye kapıyı açtım ki ben? Chica. Ah, ben niye kapatıyorum ya, nasıl kapıyı? Bu geceyi de geçtik. Hadi, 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 hadi. Evet. Saat altı. Ve yine oldu. Neyse. Ben bir kere ölene kadar devam edeceğim. Birinci bölümde. İkinci bölümde iki kere ölene kadar. Üçüncü bölümde üç kere ölene kadar. Çok saçma. Hı.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Bakalım. Oha. Chica az yavaş lan, neredesin? Az önce buradaydı. Burada.
Oha. Ben mi kafayı yedim yoksa Chica mı koştu? Ben mi kafayı yedim yoksa Chica Flash'e mi döndü? Oradan oraya, oradan oraya. Şuradan buraya, buradan şuraya, şuradan şuraya. Bir de belki ben beşinci geceyi canlı yayın yapabilirim. Bakın belki dedim, daha kesin bir şey demedim. Belki olur, belki olmaz. Yalnız orada Foxy'nin gözünü gören var mı? Ben gördüm de şuradan. Sadece beyaz noktası gözüküyor. Fark ettiniz mi? Tam şu show stage'in hizasında haritadaki. Bakın haritada show stage'in hizasında. Tipsiz. Yalnız diğer animasyonlar şimdiye kadar hiç hareket etmedi. Fark ettiniz mi? Sadece Chica hareket etti. Ve saat dört. Tam Bonnie de geliyor. Nazar değdi. Neden öyle dedim ki zaten. Yalnız Bonnie nerede? Saat beş. yüzde on şarjla yetinebileceğimi sanmıyorum. Kapat. Freddy şurada. Freddy şurada. Gözlerini görüyor musunuz? Gözleri. Tam şurada. Chica Freddy'yi kapatıyorsun. Allah belanı. Hadi lütfen saat altı olsun. Lütfen saat altı olsun. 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 Bittik. <gasps> Saat altı oldu.
Oh, do, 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 dördüncü geceye geçtik. Yalnız size söz verdiğim gibi şey yapamayacağım. Ee, telefonumun şarjı bitiyor. Ee, belki daha sonra telefonumu şarjı taktıktan sonra videonun devamını getirebilirim. İki parçayı ben zaten birleştiririm. Merak etmeyin.
Hello, hello, hey, hey, wow, day four.
Ama ne olur ne olmaz diye kendinize iyi bakın.
I knew you could do it.
Bay bay. Eğer birleştiremezsek diye ama bence birleştiririm.
Uh, hey, listen, uh, I may not be around to send you a message.
Evet arkadaşlar döndüm. Az önce o kısımda zaten çekemeyeceğimi söylemiştim ama neyse iki kısım birleştiririm. Telefonumun şarjı birazcık doldu. Continue'dan dördüncü geceden devam ediyoruz. <coughs> Burada Chica çıkmış aslında.
Hello, hello, hey, hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen, uh, I may not be around to send you a message tomorrow. It's, it's been a bad night here for me. Um, I- I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did.
Chica burada. Bonnie burada.
Uh, hey, do me a favor.
Freddy amca burada.
Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room.
Sen de buradasın. Ve bu arada yanımda kardeşim de var şu anda. Merhaba.
Uh, I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
Öldü. Telefondaki adam öldü. Son söylediği şeyi duydunuz mu? Bunları kaydettiğim için çok mutluyum dedi. Yalnız anlamıyorum. Neyi kaydetti ve ne için mutlu? Allah belanı. Ha, Bonnie var şimdi de. Nerede lan? Bonnie burada. Freddy nerede o zaman? Freddy nerede lan?
Freddy burada, tam gördüm. Yalnız anlamadığım bir şey var. Freddy neden kızlar tuvaletinde? Fark ettiniz mi? Tuvaletin yanındaki simgeye bakın. Benim bir sürü teorim var. Ya Freddy kız ya da çok sapık birisi. What the? Hala. Şarjım yirmi, saat dört. Beşinci geceye geçebilecek miyim? Hayır hayır. Geçemeyeceğim. Git Allah'ını seviyorsan git, Allah'ını seviyorsan git. Git. Freddy. Freddy nerede? Chica nerede? Tamam, Bonnie de burada. Chica da burada. Freddy. Freddy. Freddy nerede? Ah işte gittik. Dördüncü gece. Dördüncü gece bizden intikamını alacak. Saat altı. Hadi son bir kez daha deneyelim. O ne lan? Oturmuyor. Ayaklarını vurmasın. Nerede Chica? Ara sessiz konuşmana gerek yok. Konuşabilirsin. Ve istiyorum.
Tamam.
Artık bir ses çıkardım.
Aras lütfen insan gibi davranır mısın?
Yani lütfen hayvan gibi davranır mısın?
Hayır. Anlıyorum.
Ben bence insan gibi davranıyorum.
Chica orada değil. Chica burada. Tamam.
Bu arada arkadaşlar Allah fırlatmayın.
Aras susar mısın? Buradayım.
Ha, ha. Böyle gülüş mü?
Aras sus. Tamam, Freddy nerede? Allah senin belanı versin. Gerek yok Aras daha. Zaten burada olmazsa biz şey kapatırız. Ee, yine şarjım azalıyor. Ah, duvarda ismi yazıyor. Duvarda ismi yazdı, gördünüz mü? Duvarda ismi yazdı kanla. O sahneyi geri sarın, göreceksiniz. Duvarda ismi yazıyordu. Tamam Freddy burada. Bu arada arkadaşım konuşuyor yukarıda. Adı Hüseyin. Aras sus. Aa, o duvardaki ismin yazısı.
Allah belanı. Allah belanı. O ağlama sesi neydi lan? Sanki birisi ağlıyordu. O ses ya Chica'dan geldi ya da Golden Freddy'den. Çünkü ikisinin sesine benziyordu. Ama Golden Freddy'nin sesi şöyle bir şey. Hi hi hi. Neyse arkadaşlar. Five Nights at Freddy's'in ilk bölümünden bu kadar. Daha birinci bölümden dördüncü geceye geldiğimize göre bence ikinci bölümde bitiririz. Eğer devamının gelmesi istiyorsanız like atıp beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve like atıp beğenmek aynı şey. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.